Yardım kampanyasını başlatan, oluşturan, e, düşünen, yardım eden, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Şu an çok mutluyum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. E, önceden yürümekte çok zorluk çekiyordum hastalığımdan dolayı. Şu an ilk adımı attık. E, ileride altı ay sonraki ameliyatımda umarım e, sağlığıma tamamen kavuşmuş olacağım. Ben bunu şimdilik düşünmek bile çok güzel bir şey. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, Ramazan ayındaydı. Ee, ailemiz e, kızımız için derneğimize müracaat ettiler. Kendim de engelli çocuk annesi olduğum için çok etkilendim bu olaydan. Hemen neler yapabiliriz diye yönetimimizle görüşüp e, öncelikle kampanya sürecinde tek başımıza olamayacağımızı öğrendik. Daha sonra e, A D D Başkanım Selami Sönmez'e başvurduk. E, kampanyamızın içine kızımızın yıllardır tedavisini üstlenen e, Ödemiş Devlet Hastanesi hekimlerinden e, Doçent Doktor Tarkan Kızartıcı'yı da ekledik. Ödemiş'te üç kişi, üç kişilik komisyon kurduk. E, daha sonra Ekim ayı on beş, on beş Ekim'de kampanyamız başlatıldı. Ve bu kampanya içerisinde yaklaşık üç aylık bir dönemde bu paramızı temin ettik. E, kırk beş milyar civarında bir paraydı. Okullarımızda kermesler düzenlendi. Ödemiş'in duyarlı halkı bu kampanyaya destek oldu. İş Bankası şubesinde açtırdığımız Ömür Aldemirli adlı hesabımıza otuz beş milyar kadar para toplandı. Ocak ayında da kızımız ameliyata alındı. on beş gün içerisinde iki ameliyat gerçekleştirildi. İzmir Özel Gazi Hastanesi'nde. Ee, daha sonra da bugün bu paramızı gönderdik doktorumuza. Geri kalan üstünü de Ödemiş Kaymakamlığı üstlendi. Öncelikle Ödemiş Kaymakamlığı'na, daha sonra Ödemiş, Ödemiş'in duyarlı halkına, dernek üyelerime, başta Selami Sönmez Başkanıma, Doktor Tarkan Kızartıcı'ya, bu kampanyada destek veren kısacası herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizler kızımız adına çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
E, Engelliler Derneği Başkanımız e, Serpil Hanım bana ziyarete gelip kızımızla ilgili işte durumu anlatmıştı. Kendisine yardımcı olabilir miyiz diye sorduklarında hiç tereddüt etmeden bir insana yardım etmek en güzel, en mutluluk verici bir duygudur düşüncesiyle hareket ederekten seve seve kabul ettik görevi ve başkanımızla beraber, Tarkan Bey'le beraber üç kişilik bir komisyonda e, bu komisyonda görev aldık.
E, bugün itibariyle de e, şu anda başkanımın da söylediği gibi parayı e, havale ettik doktor beye. Kızımızın sağlığına kavuşmasını bir an önce diliyoruz. Bu arada bize desteğini esirgemeyen başta Kaymakamımız Celil Ateşoğlu'na, Yaz İşleri Müdürümüz Mahmut Bey'e, Dernekler Bürosu'ndaki elemanları, personele, ondan sonra sosyal yardımlaşmanın başındaki başkanımız Rıfat Boyacıoğlu ve personeline, tüm Ödemiş halkına ve e, siz değerli basın mensuplarına desteklerinizden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kızımızın da bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.